Merhaba arkadaşlar, Ocak ayı kariyer açılımınız için buradayız. Aynı anda Ocak ayı ilişki seti açılımınız da paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Ayrıca tüm burçların Ocak ayı genel ve zen açılımları da hali hazırda paylaşıldı. Kanalımda oynatma listelerinden ulaşarak izleyebilirsiniz. Kolektifte en çok ihtiyacı olan terazi burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi ve dayanışma dolu rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan terazi burcu dostlarımızın Ocak ayı kariyer enerjilerini sevgi ve dayanışmayla alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Şu elimde kalanları bir alacağım. Terazi burcu, Ocak kariyer. Destek alalım. Bu mesajın sahibi terazi burcu dostlarımızın Ocak ayı destekleyici kariyer mesajlarını hop. Pekala. Ve şunu da gördüm, aldım, kabul ettim. Şimdi artık Ocak ayı itibariyle duygusal iştahsızlık, memnuniyetsizlik, keyifsizlik, depresif duygular gibi düşük titreşimli duygulardan özgürleşerek hareket etmek gerekecek. Çünkü eğer bir şeyler istediğiniz gibi gitmemiş olabilir vesaire ama hani düzenli olarak bu anlamda bir istikrar sağlarsak duygusal boyutta e, duygusal istikrarı yitiririz. Hatta im, titreşimimiz düşer ve güzelliklere ve mucizelere kapanırız. Şimdi artık e, duygusal programlarla değil de akil, mantıklı bir oluşla hareket etme zamanı. Artık berrak bir düşünce, perspektif geliştirmek, bilge, akil bir iletişim, ifade gücü dediğimde size ne ifade ediyorsa bu depresif duygulardan özgürleşeceksiniz, ayağa kalkacaksınız ve bir de üstelik burada bir erginlik boyutu var. Bir potansiyeli açığa çıkarabilecek olduğunuzun da farkında olarak hareket edeceksiniz. E, ifadenin gücünü görüyoruz burada. Yani berrak zihin, bilge, akil, efektif, anlaşılır, güçlü iletişim ve güçlü ifade. Şimdi ifade sadece konuşarak, yazarak değil de yeteneklerle de açığa çıkar. Boğaz çakra söz konusu olduğunda tüm yaratıcı projelerimizi boğaz çakra ile ifade ederiz. O yüzden yeteneklerinizi de ifade etmek anlamında bakın buraya.
Burada önemli olan şu, basiretlilik var değil mi bu alanda? Burada hoşnutsuzsunuz, canım sıkkın ya, moralim bozuk, hiçbir şey istediğim gibi gitmiyor, keyfim yok filan yapıyorsunuz. Ama burada daha basiretli, daha kararlısınız. Ne yöne doğru gittiğinizi, nereye baktığınızı, nereye bastığınızı biliyorsunuz. Ve kendinizi geliştirdiğiniz bir arketip, elbette tüm arketip, tüm erginlik boyutları bunu ister bizden. Nedir? Bilgi dağarcığınıza, kelime dağarcığınıza, ifade gücünüze ve iletişim network ağlarınıza yatırım yaparak bu arketipin gücünü de açığa çıkarsınız. Dolayısıyla yeni bir şeyler öğrenmek, yeni eğitimler almak, seminerlere katılmak, daha önce tanışmadığınız sağlıklı çevrelerle tanışmak, bir araya gelmek, tüm bunlar opsiyoneldir. Sosyal medya, medya araçları, teknolojide kullanılabilir. Hava elementi sizin elementiniz malum. Yenilikçi ve özgürlükçü olmak dediğimizde sosyal medya, medya araçları, teknolojiyi de kullanabilirsiniz. Şimdi artık gücünüzü teslim ettiğiniz manasız mücadele dediğimde size ne ifade ediyorsa özgürleşmeniz gerekecek. Sabotajcı zihinden özgürleşmeniz gerekecek. Size değersiz, yetersiz, önemsiz, başarısız filan hissettiren sabotajcı zihin. Ve aynı zamanda işte kaybetmeyi göze alamadığınız için savaştığınız birileri, bir şeyler, bir ortam varsa özgürleşin. Ya da birileri sizinle bir güç savaşına girdiyse e, geride bırakarak, mesafe belirleyerek özgürleşin. Olur mu? Önemli. Evet, artık bütün bunlardan özgürleşerek kendi kendine yeten bir varoluşu inşa etmeye odaklanma zamanı. Madden ve manen kendi kendine yeten bir varoluş için yeteneklerinize, bireysel gücünüze, kişisel gelişiminize, projelerinize, çeşit türlü alana, yaşamınızın tüm katmanlarına yatırım yapabilirsiniz. Besler, büyütür, geliştirir ve bolluk, bereket dolu bir varoluşu deneyimleyebilirsiniz. Şimdi artık belli ki düşük titreşimli varoluşlardan duygusal ve zihinsel anlamda özgürleşerek, kelimenin tam anlamıyla özgürlük çağrısı var burada. Daha akil, daha bilge, daha kendini geliştiren, daha bolluk bereketini inşa eden, sorumluluk sahibi, etik, çalışkan bir varoluşla hareket etme zamanı gelmiş. Ne geliştirmek istiyorsun? Ürün, hizmet, hedef, amaç, yetenek, eğitim. Sabır, istikrar gerekir burada. E, hasat yasası var toprak elementinde. Malum tohumların mahiyeti önemli. Çünkü elma ekip armut toplayamazsın. E, süreç yasası var toprak elementinde. E, çünkü yani tohumu bugün ektim, hemen ertesi gün elmaları topladım olmayacağına göre zaman tanınacak, alan açılacak elbette. Ama ondan sonra Kendini ve yaşamını ve kariyerini bolluk bereket dolu bir şekilde inşa edebileceksin. Usta inşacısın burada. Peki bakalım. Cevap. Tepki, iletişim, anlayış. Mevcut durumunuzu yakında çözüme kavuşturacaksınız. İş açısından öne çıkmanızı sağlayacak benzersiz yollar buluyorsunuz. Kendinizi güvende hissedeceğiniz bir işle ilgili fırsatlar var. Şimdi ben tarotu gelecek tellallığı olarak kullan, yani bu şekilde e, sunan bir varoluş değilim. Beni tanıyanlar bilir. Tarot bir rehberlik aracıdır. Geleceği bilme aracı değildir. Anda şimdiyi anlama aracıdır. O yüzden lütfen buradaki ibareleri e, böyle bir şu olacak, bu olacak filan diye almayın, olur mu? Fakat burada meseleye şöyle bakalım. Artık bazı cevaplara açılma zamanı belli ki. Mevcut durumunuzu çözüme kavuşturmak için, iş açısından öne çıkmanızı sağlayacak benzersiz yollar bulmak için, kendinizi güvende hissedeceğiniz bir il, işle ilgili fırsatlara açılmak için burada anlattıklarımı, yükümlülükleri anlayıp yerine getirmeniz gerekir. Öyle işte şu olacak, bu olacak, gelecek, gidecek, çıkacak filan e, olduğunda e, ben sizin duygularınızı suistimal etmiş olurum, size hayal satmış olurum. Ama size şu anı anlama aşamasında rehberlik edersem ve siz de yükümlülükleri anlayıp şimdi harekete geçerseniz ihtiyacınız olan bütün cevaplara, bolluk berekete, yollara, seçeneklere, fırsatlara da açılırsınız. Peki burada iki tane enerji atılmış. Ortadaki, merkezdeki enerjiler önemli. Bakalım Ocak ayı itibariyle eh, sizin kartınızı da gördük burada. Şimdi canlar artık <clears throat> dengeli ve adaletli bir varoluş, kariyer yaşamınızda dengeli ve adaletli bir varoluşu ve döngüyü deneyimleme aşamasında çok tertipli seçimler yapmanız gerekecek. Ne yapsaydım beni değiştirirdi, geliştirirdi, dönüştürürdü, beslerdi, büyütürdü, özgürleştirirdi, dengelerdi diyeceksiniz. Ne yapsaydım uyum, ahenk, denge içinde hissederdim. İç referanslı olacaksınız burada. Dışarıya bakarak, koşullara, olaylara bakarak karar vermeyeceksiniz. Merkezinize gelin, çarkın dışında savrulmayın. İçinizdeki e, referansla, iç referansla sağlık, tertipli bir değerlendirme yapın. Ondan sonrası tertipli seçimler, tertipli kararlar ve eylemlerle dengeye geldiğiniz ve majör, yani majör uyum, ahenk, denge, majör diplomasi, uzlaşma, anlaşma, majör adalet enerjisi deneyimlediğiniz bir kariyer yolculuğu başlatacaksınız. Kontratlar, sözleşmeler, kalpten kalbe bağlar, e, efendim işte güzel, dengeli uyum, ahenk, diplomasi dolu ilişkiler, hepsi böyle açığa çıkacak. Fakat burada iki alan en azından dengenizi bozuyor. Ben gözlemleyebiliyorum. Benim burada göremediğim nedir? Uyumumu, ahengimi ve dengemi bozan nedir?
Diyerek bunlardan adaletin kılıcıyla tabii ki özgürleşmeniz gerekecek. Sağlıklı işbirliği, dayanışma, denge, sağlıklı ortaklıklar, görev paylaşımı, zaman, enerji, bilgi birikim, deneyim paylaşımı. E, buraya açılmanız gerekecek. Burada da iletişim var değil mi? Şimdi yeri gelir siz birilerinden destek ve dayanışma alırsınız güçlenene kadar. E mesela iyi bir öğretmen bulursunuz, iyi bir danışman bulursunuz, örnek veriyorum. Yeri gelir o kadar güzel bir dengeye gelirsiniz ki artık adil, dengeli, e, uyum dolu bir varoluşu deneyimliyorsunuzdur. Güzel e, hizmet alanına açıldığınızda güzelliklerle dolu paylaşımlarınız olur. İki, hizmettir. Su elementi, işbirliği, dayanışma, denge ve hizmettir. Hizmet dediğimizde insanları ya da canlıları, çünkü her zaman insanlarla çalışmak durumunda değiliz. Belki doğayla, canlılarla çalışanlar da var aramızda değil mi? Besleriz. Beslemek vardır ikide. Fiziksel olarak, manevi olarak, zihinsel olarak besleriz. Buraya açılacaksınız. Peki iletişim. Bağ kurma, etkileşim, tatmin. Çok yüksek iletişim becerilerine sahipsiniz. Bir diplomat, danışman, satış temsilcisi veya bir şirketin yöneticisi olabilirsiniz. Şimdi tabii burayı açın açabildiğiniz kadar. Çok da güzel oldu, pek de güzel oldu. Bu kesin bilgi. Çok yüksek iletişim becerilerine sahipsin. Evet, bak burada ne vardı? İfadenin gücü vardı değil mi? Buraya odaklan, becerilerine odaklan. Aynı zamanda ne dedik? Diplomasi, uzlaşma, anlaşma dedik değil mi? Bir diplomat, danışman, satış temsilcisi veya bir şirketin yöneticisi olabilirsiniz. Oralarını ben bilemem. Benim bildiğim şu: artık diplomasi, anlaşma, işbirliği, dayanışma, denge, güzel ilişkilere açıldığınız bir kariyer yolculuğu başlıyor burada. Ama buralardan çıkanları tebrik ediyorum, uğurlu olsun. Fakat şu ana kadar anlattıklarımla ilgili yükümlülükleri yerine getirmeyenler varsa önce buralarla ilgilenin, tamam mı? Yani konuştuklarımızı sırasıyla takip edin. Peki buraya bakalım. Pasaj, maneviyat, keşifler, geçiş. Şu anki durumunuz amacınıza giden bir araçtır. Yeni bir dünyaya yolculuk yapıyorsunuz. İlerledikçe keşiflerin tadını çıkarın. Şimdi burada güçlü bir geçiş döngüsünde olduğunuzu iyice anladık değil mi? Artık e, geçmişteki uyumsuzluk, dengesizlik yaratan tutumlarınız, alışkanlıklarınız, bağımlılıklarınız, ilişkileriniz, bir kariyer, bir döngü, her ne varsa benim burada bilemeyeceğim, bütün bunların geride bırakıldığı, yepyeni bir karma yarattığınız bir kariyer yolculuğu var burada. O yüzden elbette ki tertipli seçimler, kararlar, eylemler çok ön-, kritik önem taşıyor. Buraya bakalım.
İmparator enerjisiyle hareket edeceksiniz Ocak ayı itibariyle. Ee, sağlıklı otorite, yaşamının kontrolünü sağlıklı bir şekilde elinde tutan bir yapı. Ee, güçlü kararlar alabilen, güçlü eylemlere geçebilen, motivasyon sahibi, cesur, kararlı, azimli, lider, öncü bir varoluş. Ee, yönetilen değil, yöneten olacaksınız. Bu şu demek değil, birilerini bir şeyleri yöneteceksiniz, manipüle edeceksiniz. Bundan bahsetmiyorum. Yani kararlarınız, eylemleriniz ve seçimlerinizle ilgili tam yetki sahibi olacaksınız. Öyle söyleyelim. Siz yaşamınızı, kariyerinizi yöneten olacaksınız. Çünkü aksi takdirde birileri bir şeyler, olaylar, koşullar, olgular, kavramlar sizi yönetir, sürüklenirsiniz. Tamam. Şimdi artık ve o kadar güzel ki. Sağlıklı otorite ve e, çalışkanlık birleşecek. Burada dokuzu gördük zaten. dokuzu ilerlerken artık buradaki ürününüz, hasadınız, sanat, zanaatınız her neyse, hizmetiniz, amacınız, e, sabırla, aşkla, adanmışlıkla, çalışkanlıkla e, geliştiriyor olacaksınız. Hem kendinizi hem hasadınızı geliştirdiğiniz bolluk bereketin kapısını görüyoruz burada. Pekala. Yani bir şeyler sizi yoruyor canlar. Nedir sizi yoran? Neyle mücadele ediyorsunuz bir süredir? E, bir şeyler sizi yordu. Ama, ama ilişkidir, ama olaydır, ama döngüdür, ama bazı bağımlılıklarınız, alışkanlıklarınızdır. E, artık e, yani kutsal savaşçı ruhuyla hareket edeceksiniz. Yaralı, yorgun savaşçı gibi değil. Ya da sizi yoran mücadele alanlarında boğuşmayacaksınız. E, müca- yani sağlıksız mücadeleleri geride bırakacaksınız ve of, o kadar güzel ki biliyordum, biliyor musunuz? Hissettim bu kartta böyle hani V dediğim an V buraya açılacaksınız işte. İşte. Birlik, beraberlik, bütünlük, ruh ailesi, ruh kabilesi, güzel insanlar, güzel ilişkiler, canlı duygular, doygunluk, manevi tatmin, kariyer yaşamınızla alakalı, ilişkileriniz, projeleriniz, yetenekleriniz, her şeyle ilgili doygun ve tatminkar hissettiğiniz bir döneme doğru pasaj aralanmış geçit kapı, geçiş evresindesiniz burada. Buraya açılmanız gerekecek. Lütfen özgürleşmeniz gereken her şeyden ve herkesten özgürleşin. Bunu hak ediyorsunuz çünkü. Dilek, ilahi zamanlama, sürprizler. Dileğiniz gerçekleşiyor ancak beklediğiniz şekilde gerçekleşmeyebilir. Endişelenmeyin, bu aslında tam da ihtiyacınız olan şey. Ben size şunu söyleyeyim. Şimdi biz böyle bazen bir şeyi çok isteriz, çok tuttururuz. İlle de o olsun isteriz.
E, fakat aslında bizim için daha iyisi vardır. Dolayısıyla e, bir şey olmuyorsa, akmıyorsa, yürümüyorsa vardır bir hayrı, endişelenme, ilahi olanın bir planı vardır. Senin için daha iyisini hazırlıyordur. O yüzden endişeyi, şunu bunu, mutsuzluğu, cansızlığı, umutsuzluğu filan bırak. Gücünü daha fazla e, bu tür alanlara harcama. Dileklerin olsun, saf niyetlerle odaklandığın hayallerin olsun. Endişeyi bir kenara bırak. Bir şeyler gerçekleşmediğinde de üzülme. Senin için daha iyisi hazırlanıyordur. E, ve tam olarak ihtiyacın olan şeye hazırlanıyorsun burada. Çok güçlü bir bolluk, bereket dolu bir e, geçiş döngüsünde bu grubun sahibi dostlarımız. O yüzden algıların açık olsun. Algıların açık oluşu kıymetli olacak bu yolculukta. Seviyorum sizi. Bir dahaki kariyer açılımınızda buluşmak üzere. Şimdi e, ilişki açılımınıza geçelim.